Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Bursa'dan misafirlerim geldi bugün. Keçicilikle alakalı sohbetler edelim dedik. Hava şartları her ne kadar el vermese de biz mücadeleye devam ediyoruz. Murat abim geldi. Erol abim geldi. Abim hakkını helal et. <laughs> Kusura bakma. <laughs> Abilerim nasıl çiftliğimize geldiniz? Videolarımızı izleyerek geldiniz. Nasıl? Güzel mi? Düşündüğünüz gibi mi? Videolarda anlattığımız gibi mi? Ne diyorsunuz?
Evet, aynen öyle. Güzel bir mücadele veriyor. Güzel işler yapıyor Şükrü kardeşim. Ayrıca misafirperverliği için de teşekkür ediyorum kendisine.
Estağfurullah. Estağfurullah. Ayaklarınıza sağlık. Biz onur olduk, memnun olduk, mutlu olduk abi. Erol abi, buyur abi.
Şükrü kardeşime çok çok teşekkür ediyorum. Bir, misafirperverliği için. İki, yaptığı işi layığıyla yapıyor.
<laughs>
Tebrik ediyorum, kutluyorum. Herkese de örnek olmasını diliyorum.
Allah razı olsun. Arkadaşlar açıklama kısmına Murat abimlerin de YouTube kanalı var. Onu da bırakıyorum. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Yeni videolarda görüşmek ümidiyle. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.